Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bu videoda oyunda 9 kişi arkadaş olursa ne olur, bunları size göstereceğim. Ben zaten direkt oyun başı döndüm. Burada direkt zaten Mortis ile Frank arkadaş oldu. Burada iki cin birbiriyle arkadaş oldu. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4. 4 kişi burada yatıyor. Şu an herkes birbirini öldürmeye çalışıyor ama alan daralınca 9 kişi birden oyunda arkadaş olacak. Nita ve Daryl'la arkadaş oldu. Bull hala pusuyor. Burada iki cin beraber ve cinin biri diğer cini sattı ve 9 kişi kaldı. Şu andan itibaren artık herkes arkadaş. Bakın burada 4 kişi ortak. 8 kişi kaldı. 8'imiz de ortayız hala. Artık yavaş yavaş birbirini satmalar geliyor. Çünkü oyun da daralıyor. Alan daralıyor. Ben hemen şuradan Shelly'yi aldım. Burada amacım zaten Bull'a vurmak değil, Ginny'ye vurmaktı. Cin de Bull'u öldürdü. Ben de beleş win aldım. Evet arkadaşlar, bu video kısa ve öz bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.